Merhaba BlackSpor izleyenleri. Bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü. Tüm Fenerbahçelilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum. Esasında belki de Fenerbahçe için çok önemli bir yıl gibi duruyor. Süper Lig'deki üç büyükler Türkiye'nin yüzüncü yılında şampiyon tamamlama arzuları var. Fenerbahçe'de yeni sezona bomba bir girişte bunu gösterdi. Hem şampiyonluk istiyorlar hem de yıllardır süren Şampiyonlar Ligi'ne gitme arzularını bu yıl sonlandırmak istiyorlar. Ali Koç gemileri yakarak Portekiz'de teknik direktör Jorge Jesus gibi önemli bir teknik direktörü getirdi. Fenerbahçe son günlerde transferin en hareketli kulüplerinden biri. Fenerbahçe'nin yıllardır en önemli sorunu ise golcüsü yok. Ve golcüsü olmadığı için milyon eurolar ise çöpe gitti. Samatta, Berisha, Thiam, Cisse, Max Kruse, Ayew, Slimani, Soldado, Frey ve niceleri geldi, gitti. Van Persie'den sonra sayılabilecek belki de en skorer golcüleri Vedat Muriç'ti. Fenerbahçe, Dinamo Kiev karşısında nasıl bir futbol oynayacak en merak edilen bir konu. Umuyorum ki Kiev'i eleyerek bir üst tura kalırlar. Futbolda skoru bulmak önemlidir. İyi bir golcün varsa her kupada üst sıralarda tutunur ve iddialı hale gelirsin. Sarı lacivertliler inşallah iyi bir golcü bularak bu sezonu da heba etmezler. Çünkü Fenerbahçelilerin artık yine üzülmeye, sabretmeye tahammülleri yok. BlackSpor olarak tüm Sarı lacivertlilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü tekrardan kutluyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz.